Monterey Bay Akvaryum Araştırma Enstitüsü'ndeki derin deniz biyologlarının keşfettiği derin okyanusta yaşayan en büyüleyici ve gizemli yaratıklardan bir diğeri, ejderha balığı olarak da bilinen Stomiidae ailesinin dikenli ejderha balıkları da dahil olmak üzere derin deniz ışın yüzgeçli balıklarından birisidir. Ejderha balıkları dış görünüşlerinin onu ele verdiği gibi karanlık suların pusucu avcılarıdır. Fakat boyları düşünülenden daha küçüktür ve genellikle 15 ila 25 santim civarındadır. Maksimum 50 santim civarı olanları da bilinir. Yaşadıkları bölgenin uç yırtıcıları arasında olan bu balıklar keskin dişlerle dolu muazzam bir çeneye sahiptir. Ayrıca üst çene yapısı sayesinde ağız normalden iki kat daha büyük avları bile yakalayabilmelerine fırsat tanır. Stomiidae familyasındaki bazı örnekler şunlardır: Astrolenthes, Batobalisus valianti, Santludus danae, Echiostoma barbatum, Eustomias trovesse, Grammatomius dentatus, Idiacanthus atlanticus, Malosesteus, Melanostomias melanops, Neonestes sapensis, Opostomias micropus, Pasistomias microdon, Photonestes gracilis, Patostomias atrox, Stomias nebulosus. Saydığım bu türlerin hepsi gerçekten de kurnaz avcılardır. Stomiidae bilinen 300'den fazla türü olan çok çeşitli bir balık ailesidir. Hepsi çeşitli fiziksel özelliklere sahiptir. Ancak birçoğu bazı ortak özellikleri paylaşır. Tipik olarak uzun ince gövdeleri vardır ve bazı türler avı bütün olarak yutmak için uzatılabilen özel çenelere sahipken diğerleri avı delmek veya yakalamak için uyarlanmış keskin dişlerle dolu uzun çenelere sahiptir. Stomiidae ailesi etoburdur ve diğer balıklar, kabuklular ve kafadan bacaklar dahil olmak üzere çeşitli avlarla beslenirler. Birçoğunun derin denizdeki en zayıf ışık parıltılarını bile algılayabilen büyük gözleri varken bazı ejderha balıkları avlarını cezbetmek ve kendilerine çekmek için çenelerinden ışıldayan biyolüminesanslı bir yem sallandırır. Bu yem biyolüminesans ışığı yayan deniz canlıları belgeselinden hatırlayacağınız gibi lezzetli bir yemek gibi görünerek keskin dişlere yaklaşmayı kolaylaştırıcı bir tuzaktır. Güçlü yüzücü olmalarına ve harika saldırı donanımına sahip olmalarına rağmen enerjilerini korur ve vakitlerini pusuya yatıp avların kendisine gelmesini bekleyerek geçirirler. Stomiidae ailesi derin deniz ekosisteminde önemli bir rol oynar. Besin zincirine yırtıcı olarak hizmet ederler. Ayrıca okyanusun genel biyolojik çeşitliliğine katkıda bulunurlar ve denizdeki besin ağlarının önemli bir bileşenidirler. Çoğu derin karanlık sularda çok daha iyi kamufle olmalarını desteklemek için doğada bilinen en siyah pigmentlerden bazılarına sahiptirler. Stomiidae ailesinin Kuzey Kutbu'ndan Antarktika'ya kadar dünyanın tüm okyanuslarında dolaştıkları düşünülüyor. Tipik olarak 4500 metreye kadar derinliklerde yaşayan mezopelajik ve batipelajik bölgelerde bulunurlar. Genellikle önemli yaşam alanı ve besin kaynakları sağlayabilen deniz dağları ve denizaltı kanyonları gibi özelliklerle ilişkilidirler. Ember araştırmacıları Monterey Körfezi'nin derinliklerinde birkaç farklı ejder balığı gözlemlediler. Bunlar en sık görünen türlerden biri olan Pasifik kara ejderi Idiacanthus astrostomus ve uzun yüzgeçli ejderha balığı olan Cactostoma macropus'tur. Stomiidae ailesinin üreme biyolojisi tam olarak bilinmiyor. Ancak birçok DerinDeniz balığı gibi yavaş büyüme oranlarına ve düşük üreme oranlarına sahip oldukları düşünülüyor. Kendi başlarına yüzebilen ve beslenebilen larvalara dönüşen küçük pelajik yumurtalar ürettikleri bilinmekte. Yavru balıklar okyanus tabanına yerleşmeden ve yetişkinlere dönüşmeden önce pelajik bölgede birkaç yıl kalabilirler. Bununla birlikte birçok DerinDeniz canlısı gibi DerinDeniz madenciliği ve iklim değişikliği de dahil olmak üzere insan faaliyetlerinin etkilerine karşı da çok savunmasızdırlar. Bir dalış eğitmeni olarak okyanuslarımızın derinliklerinde var olan yaşam çeşitliliğine sürekli olarak hayret ediyorum. Stomiidae ailesi derin denizleri evi olarak adlandıran inanılmaz organizmaların yalnızca bir örneğidir. Bu gibi türleri inceleyerek onları daha iyi korumak ve okyanuslarımızın uzun vadeli sağlığını ve sürdürülebilirliğini sağlamak için çok daha fazla çalışmamız gerekiyor.